Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosunda daha sizlerleyiz. Bugün izometrik part dosyasının içinde bulunan fillet ve chamfer komutlarını işleyeceğiz. Öncelikle bunun için bir çizim yapmamız gerekiyor bu komutlar için. Düzlemimiz zaten seçiliymiş. Ama tekrardan seçiyorum. Ctrl H ile karşıma alıyorum. Şöyle rastgele bir çizim yapıyorum. Fark ettiyseniz bu fillet komutları zaten fillet ve chamfer komutu aslında kendisini belli ediyor. Öncelikle fillet komutuna bakalım. Burada no trim özelliği var. No trim özelliğini aktif ederseniz fillet attıktan sonra, yani seçilen köşeye radius attıktan sonra o köşenin kendi şeyini, kısmını, şeklini bozmayacaktır. Sadece bir ekleme yapacaktır. Mesela öncelikle trimli bir şekilde görelim. Şu köşeyi seçiyorum. Köşeden seçebilirsiniz, kenar kenar da seçebilirsiniz. Ben şu an direkt köşeyi seçiyorum. Radius değerini 9 verdim. Değil mi? Şimdilik de No trim özelliğini aktif ediyorum. Ve şu iki kenarı seçip aradaki farkı görebiliyorum. Fark ettiğiniz üzere şeklin kendisini silmedi. Sadece bir ekleme gerçekleştirdi. Fillet komutu radius atmamızı sağlayan komutu. Genel olarak kullanımı bu şekildeydi. Şimdi chamfer komutuna bakalım. Chamfer komutu ise bize pah atmamızı aslında sağlar. Yani iki tane kenar seçmemiz gerekir. İki tane lineer kenar. Ve bunları ister açı ve bir kenar değeri girerek, ister iki kenar değeri girerek tanımlamamıza olanak sağlar. Mesela açı değerini girmiyorum. Ben bunu 10 giriyorum, bunu 15 giriyorum. Bu şekilde şimdi bana A ile B'nin yerini soruyor. Mouse'umu kaydırıyorum ve mesela B'yi böyle üstte mi istiyorum? B 15 milim. Bu şekilde sol tıkla tıkladığım an seçimi yapmış oluyorum. Aynı şekilde şu iki kenarı da yapıyorum ve halihazırda en son yapılan ayar gelmiş oldu. Burada da B aşağıda olsun. Bu şekilde kullanımı basittir. Daha sonra paralel olmayan çizgiler atıyorum bu şekilde. Ve no trim özelliğini aktif ederek fillet komutunun başka bir özelliğini göstereceğim. Eğer birbiriyle temas halinde değilse, yani aslında gözle görülen bir köşe yoksa ama paralel olmayan çizgiler için de fillet komutunu kullanabiliriz. Bu ikisi için bu şekilde bir adet çizgi çekimi oldu. Buna no trim özelliği kapalıymış. Bir de no trim özelliği açık olana bakalım. Tekrardan iki tane line çiziyorum.
Sonra fillet komutunu seçiyorum. No trim özelliğini aktif hale getiriyorum. Bu kenarı, bu kenarı seçiyorum. Ve bu sayede çizimimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.